Zorsun, çetrefil bir düğüm, belki yarım bırakılmış bir düş, kim bilir nerede alışılmış olanla ilgilenmiyorsun. Korsun, bazen bir ince su, çeliğe ve kılıca verilmiş hüzün gibisin, bilmem ki ayrılık mısın, sonradan korsun. Varsın, seni yok saysın sayan, ayan beyansın, ayan beyan, orada duruyorsun, oradasın, hem sensin o çılgın yerinde durmayan. Yaşıyorsun, taşıyorsun, söz dinlemez misin hiç? Bırak, disünler, şimdi söz seni dinler, sana bir şey söylemek ne mümkün, ey gönül, uslanmıyorsun.